D vitamini vücut için gerekli bir vitamindir. Aynı zamanda hormon olarak da kabul edilir. Çünkü D vitamini pek çok sistemi etkiliyor. Sadece eskiden kemiklere etkili olduğu düşünülürdü ama şimdi kalbinizden tutun da immün sisteminize, savunma sisteminize, ruhunuza her tarafı etkisi olduğu düşünülüyor. D vitaminin şöyle bir ilginç tarafı var. Ciltte sentezi başlıyor. Dışarıdan bir yemekle alamıyoruz. E, cildinizin, açık cildinizin güneş görmesi gerekli. Tabii güneş dediğiniz zaman da bu sefer cilt kanseri riski vesaire devreye giriyor. O yüzden cildi, cilt sağlığı için emin saatleri kollamak gerekiyor D vitamini sentezi için. Bu da yazın on on bir güneşi, üç beş güneşi, kışın ise on iki güneşi olarak kabul ediliyor. E, yeterli D vitamini sentezi için en az kol bacak açıklığı ve de en az yarım saat güneşle temas gerekmekte. E, burada da koruma faktörleri önemli. Altının üstünde koruma faktörle çıkarsanız sanki kapalı çıkmış gibi oluyorsunuz. E, ciltte başlayan D vitamini sentezi karaciğerde devam ediyor ve böbrekte sonlanıyor. Dolayısıyla cildinizin güneş görmesi gerektiği kadar sağlam bir karaciğer ve sağlam bir böbreğe de ihtiyacınız var D vitamini sentezi için. E, ve D vitamini en başta tabii kemikler için önemli. Mesela çocuklarda eğer D vitamini olmaz ise, güneş görmezlerse ya da dışarıdan verilmezse raşitizm denen hastalık olur. Böyle bacakları eğrilir. Erişkinlerde de buna benzer bir hastalık oluyor. Ona osteomalazi deniyor. Yani kemiklerin mineralizasyonu dediğimiz kemiklerin mineralleşmesi bozuluyor. O yüzden kemikler güçsüz hale geliyor. Kaslar ağrıyor.